Yapıyor diyor. Nüfus aynı oranla mı artmış? Bakalım. 2005'ten bu yana Sıla Hanım 20-21 yıl oluyor. Sadece 250 polis. Sadece 250 polis artmış. Burada nüfus 20-21 yılda ne kadar artmış? Aslında burada da bütçe anlamında hükümetin gelir elde edip, yani şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede yatırımcı kisvesiyle birçok insan biliyorsunuz çok büyük paralar kazanıyor Sayın Vekilim. Fakat vergi adaleti demin de değindiğiniz gibi bütçemize baktığında her zaman bütçe sorunlarıyla uğraşan bir hükümet yapısı var, devlet anlayışı var maalesef. Yani biz burada bu sermayelerden realite anlamında vergi toplayıp halkın ihtiyaç duyduğu refahı, eski günlerdeki refahını tekrar yerine getirme adına neler yapacaksınız? Yani siz bugün en favori adaylardan birisiniz. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Toplumun içinde bunları işitiyoruz. Yani bugün 30 Kasım'a 3 gün kaldı. 3 gün sonra aslında bir hükümeti, bir ülkeyi yönetme propagandası gerçekleştireceksiniz seçilmeniz halinde. Neler yapacaksınız Sıla Hanım? Bu halk bunları merak ediyor. Neden Sıla Usar İncirli'ye oy versin tabanınız diyelim.
Sevgili Hüseyin, az önce söyledim.
Pardon, olası genel seçimde de eğer erken genel seçim gündeme gelirse Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne neden oy versin insanlar?
Polis.
Bunu da tamamlayın.
Önce polisle ilgili kısmı söyleyeyim, sonra da ikinci kısmına geçeyim sorunun.
Özür dilerim. Buyurun. Hı hı. Hı hı.
Polis teşkilatımızın güçlendirilmesi gerekiyor. Polis teşkilatımızın modernleşmesi ve günün koşullarına uygun şekilde donatılması da gerekiyor.
Hı hı.
Ama bir gerçeğimiz daha var Hüseyin Bey, o da nüfus meselesidir. Biz her polisi her sokağın başına diksek gene de bu nüfusla, bu kontrolden çıkmış nüfusla baş etmesi mümkün değil polis teşkilatının.
Hı hı.
O yüzden CTP ne der? Göreve gelir gelmez der, bir nüfus sayımı yapacak CTP ve bir nüfus politikası ortaya koyacak. Yurttaşlık yasasıyla ilgili çalışmalarını yapacak, daimi ikamet izinleriyle ilgili çalışmasını yapacak, muhaceret mevzuatını güncelleyecek.
Evet.
Bunu yapacağız biz. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü biz her sene sürekli polis alsak, her köşe başına da bir polis diksek yine polis teşkilatı yetişemez bu kadar suçla, bu kadar kontrolden çıkan nüfusla. Dolayısıyla bu bizim öncelikli yapacağımız işlerden bir tanesidir. İktidar ve hükümet meselesine gelince de az önce de söylediğim gibi 19 Ekim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde halk bize çok önemli bir mesaj verdi.
Her kim ki bu halktan bir şey olmaz gibi laflar lakırdılar ettiyse artık ağzını kapatması lazım ve susması lazım. Kıbrıs Türk halkı ayağa kalktı sevgili Hüseyin ve %63 gibi bir destekle Sayın Erhürman'ı Cumhurbaşkanı seçti.
Evet.
Sadece o değildi halkın söylediği. Halk dedi ki biz artık memleketin bu şekilde yönetilmesini kabul etmiyoruz. Biz artık adaletsizlik, eşitsizlik, baskı, özgürlüklerin kısıtlanması istemiyoruz. Biz artık kaynaklarının bu ülkenin har vurup harman savrulmasını, memleketin borç batağına sürüklenmesini istemiyoruz. Biz artık dedi Kıbrıs Türk halkı ayağa kalktı ve dedi ki huzur içinde, barış içinde, refah içinde yaşamak istiyoruz. Sağlık ve eğitim hizmeti almak istiyoruz. Güvenlik endişesi içerisinde olmak istemiyoruz dedi ve bir şey daha söyledi. Artık biz dedi çözümsüzlük istemiyoruz. Bize çözümlerle gelin dedi Kıbrıs Türk halkı. Çözümsüzlük çözümdürü biz kabul etmiyoruz dedi. İşte ayağa kalktı Kıbrıs Türk halkı ve bu mesajı verdi. Biz bu mesajı çok iyi okuduk Hüseyin. Zaten bunun için çalışıyordu CTP yıllardır. Biz artık sorunlara çözüm bulmak için iktidarda olacağız. Biz artık insanların ihtiyaçlarını en hızlı ve en etkili bir şekilde karşılayabilmek için iktidarda olacağız. Biz artık tek başımıza değil, halkla birlikte, toplumun tüm kesimleriyle birlikte, onlarla işbirliği yaparak, onlarla birlikte üreterek, onlarla birlikte yöneteceğiz. Bunu yaparken de toplumun tüm kesimleriyle işbirliği içerisinde tam bir kucaklayıcı liderlik sergileyeceğiz CTP olarak.
Hı hı.
Ancak bu şekilde güven verebileceğimizi düşünüyorum ben halka ve bunu da başaracağız. Yani insanlar güven istiyorlar sevgili Hüseyin. Kendilerini güvende hissetmek istiyorlar ve ülkeyi yönetenlerin de halkı siyaset için yaptığı, siyaseti halk için yaptıklarını bilmek istiyorlar. İnsanlar artık adalet istiyor gerçekten. İnsanlar artık bilgiyle yönetilen kurumlar, liyakatle yönetilen kurumlar istiyorlar. Ve insanlar bir şey daha istiyor. Yerimizde saymak istemiyoruz diyorlar. İlerlemek istiyoruz. Bu toplumun ilerlemesini istiyor Kıbrıs Türk halkı. İşte biz CTP iktidarımızla toplumun tüm kesimleriyle en iyi ilişkileri kuracağız. Onlarla işbirliği içerisinde, kolektif bir çalışma içerisinde olacağız. Halkın tümünü kucaklayan kapsayıcı politikalarımızla adaletle, liyakatle ve ilerlemeyle bu ülkeyi ayağa kaldıracağız yeniden Hüseyin.
Evet, CTP tabanına baktığınızda yapınıza, örgütlü yapınız var. Tabanda da zaten birçok aydın insan var. Aslında kadro olarak Bu sorumluluğun bilincindesiniz tabii. Halkın burada verdiği mesajı aldınız. Bununla ilgili de baktığınızda zaten anekdotlarınızda takip edenler biliyor. Aslında Sayın Vekilim, burada sormak isteyeceğim başka bir konu tabii ki işte Tufan Erhürman'ın daha bir ay olmasına ilişkin şu an medyada bazı kişiler, bazı medya basın grupları işte bu işi sulandırıp işte Tufan Bey'in bir ayını nasıl değerlendirirsiniz falan filan. Zaten Tufan Bey burada Sayın Hristodulidis'te bir tanışma görüşmesi yapacağını, buna fazla anlam yüklenmemesini, sanki bunların yaşanacağını hesap etmiş gibi söylemişti. Biliyorsunuz Hristodulidis'in talihsiz bir açıklaması oldu. Onun üzerine yok hükmündedir dedi Sayın Erhürman. Bunun üstüne de parti içerisinde bir takım tabii ki küçük, her partide olduğu gibi tartışma oldu diyelim ya da fikir ayrılığı oldu diyelim. Siz neler dersiniz Tufan Bey'in üzerindeki bu baskıyı özellikle parti tarafından bazı mensuplar ya da üyeler, işte milletvekilleri yapması doğru mudur? Bu konuda sizin görüşünüz nelerdir?
Biz parti olarak, CTP olarak tümümüz, hepimiz, her birimiz Tufan Hoca'nın başarısından, yani 19 Ekim'deki başarısından büyük bir gurur duyuyoruz hepimiz. Ona güveniyoruz ve çözüm yolunda da Kıbrıs Türk halkını ileriye taşıyacağını biliyoruz. Tufan Hoca bunlar için hazırlıklıdır. Bu çözümün daha ileriye taşınması için hazırlıklıdır. Zaten ilk günden görüşmeye hazırlıklı gitti gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde daha önce 2017'den bu yana Sayın Tatar'la işte önce Anastasiadis sonra Hristodulidis yaptıkları çalışmalar gibi böyle dostlar alışverişte görsün havalarında olmadı hiçbir şekilde. Tufan Hoca hazırlıklı gitti oraya. Ve iki toplum birbirine yaklaşması için bir çözüm atmosferinin gelişebilmesi için de önerilerini ortaya koydu. Bundan sonraki süreç hem görüşme masasının iki toplumun birbirine yaklaşması ve iki toplumun hayatının kolaylaşması, olumlu etkiler olacak çalışmaların yapılması yönünde gidecek. Diğer taraftan da müzakerecimiz olarak Sayın Cumhurbaşkanı müzakere sürecini yürütecek. Biz Kıbrıs Türk halkı %63 Tufan Hoca'ya destek verdi ve bizim CTP'nin adayını Cumhurbaşkanı seçti.
Evet.
Biz her bir CTP'li onunla gurur duyuyoruz. Farklı düşünen birinin de olduğunu ben hiç düşünmüyorum. Elbette değerlendirmeler farklı olabilir zaman zaman ama genel olarak vaziyet budur. Bu sürecin biz destekçisiyiz CTP olarak.
Evet, yorumlar var. Bir bakalım.
Celal Harun çok uzun bir mesaj yazmış. CTP Milletvekili ve Genel Başkan Adayı Sayın Sıla Usar İncirli kolay gelsin, selamlar. 30 Kasım 2025 tarihinde CTP Başkanlık Kurultayı sürecinde bir kez daha demokrasi sınavı başarıyla verecektir. Bu büyük aile, birlik, beraberlik, barış ve emeğin onuruyla yoluna devam ediyor. CTP halkı iradesine, örgütlü gücü ve demokratik değerlerine sahip çıkıyor. Demokrasi, barış, özgürlüğü ruhu bugün Kıbrıs Türk halkı özgürlük, eşitlik ve barış dolu bir gelecek mücadelesine yeniden hayat buluyor. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. CTP bu süreci olgunluk ve başarıyla tamamlayacak. Halkın güveniyle, emeğin onuruyla, barış ve kardeşliğin sıcaklığıyla, demokrasi, aydınlık iradeyle gelecek. Umutlu yürüyecektir, umutla yürüyecektir. Çünkü bu ülkenin geleceği halkın iradesine inananların demokrasiye iki elinin de barış değerlerini yaşatmalarıdır. Kimsenin ağzı sulanmasın. CTP geliyor. Birlikte güçlüyüz. CTP geliyor. Sayın Sıla Usar İncirli sizi tebrik eder. Kurultay Genel Başkanlık seçimine başarılı olmanızı diler. Saygılarımı sunarım demiş.
Teşekkür ederiz.
Zehra Çelik, sevgili eşim selamlar. İyi yayınlar dilemiş.
Teşekkürler.
Başarılar dilemiş Sıla Hanım demiş. Ayniye Dalınç, iyi yayınlar, her şey gönlünüzce olsun, başarıların daim olsun. Sıla Usar İncirli değişim olmalı demiş. Mesajlar bu yönde, göremediğim varsa yönetmenim bana iletsin lütfen. Evet Sıla Hanım, baktığınızda size söz verdik, erken bırakacağız. Tam 27 dakikanın içerisindeyiz. Gözden kaçan, sormamı istediğiniz fakat unuttuğum ya da sormadığım, değinmek istediğiniz bir konu varsa alalım. Sizi kamerayla baş başa da bırakalım. Çok az kaldı çünkü. Hem halka bir sesleniş hem de parti tabanınıza bir sesleniş anlamında bu 2 dakikayı nasıl değerlendirirsiniz?
Çok teşekkür ederim Hüseyin.
Ne demek Sıla Hanım?
Anlayışın içinde, çünkü gerçekten çok yoğun bir tempodayız.
Tabii ki.
Ve bu tempoyu da sürdürebilmek için kısa kesmeni rica etmiştim. Çok teşekkür ederim anlayışın için.
Evet, evet Sayın Vekilim. Ne demek? Ne demek Sayın Vekilim?
Kıbrıs Türk halkı adil bir düzende ve barış içinde yaşamak istiyor. Biz CTP iktidarında bunu gerçekleştirecek olan işlerin başını çekeceğiz. Partimizde ve ülkemizde bir uzlaşı kültürü içerisinde toplumun tüm kesimlerini kucaklayan, insanların birlikte çalışmanın keyfine, birlikte üretmenin keyfine varacağı bir düzen kuracağız ülkemizde. Hem partimizin içinde hem toplum içinde de bunu gerçekleştirecek olan yeni, enerjik, dinamik bir liderlik ortaya koyacağız. 30 Kasım CTP'mizin kurultayı günü. Bütün CTP'lileri, bütün CTP üyelerini kurultayımıza bekliyoruz. Haydi CTP'liler kurultaya.
Evet Sayın Vekilim, yüreğinize sağlık. Bu kutlu mücadelede başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun Sayın Vekilim. Ülkenin gerçekten bir değişime ihtiyacı var. Bir hekime ihtiyacı var. Her yerden kan kaybediyor. Bir ironi de yapalım kapatırken. Yani hasta kan kaybediyor birçok noktadan Sayın Vekilim. Tabii ilaç da yok biliyorsunuz. Bir ironi daha yapayım. Bu hasta nasıl kurtulacak dedik ve siz de yanıtladınız. Aslında buradan da ülkede büyük anlamda sorunların olması, ben sizin de bir sağlıkçı olmanızı da çok önemli buluyorum. Çünkü toplumun en büyük kanayan yarası sağlık. Burada da iyi işler yapacağınıza inanıyorum canı gönülden ve o yüzden de ekstra olarak başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Evet değerli Hakikat izleyenleri, birazdan bir programımız daha olacak. Hakikat.